Sevgili YouTube arkadaşlarım, tekrardan kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız sevgili bacılarım, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün şöyle sizlerle kahvaltıya e, bir patates, kaşarlı bir patates yapalım arkadaşlar. Şöyle çok az malzemeli. Genelde biz e, kahvaltıda patatesimiz ve yumurtamız vazgeçilmezimiz oluyor arkadaşlar. E, şöyle iki tane patatesiniz varsa yeterli. Azıcık da kaşarınız olsun, şu kadarcık yeterli arkadaşlar. Bunları baharatlarla taçlandıracağız. Şöyle hemen patatesimi aldım arkadaşlar ben. Şöyle iki tane orta boy, siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz tabii ki de. Azsanız az yapabilirsiniz, çoksanız çok yapabilirsiniz. Şöyle çocuklar çok seviyor bu şekilde. Şöyle patateslerimi şu şekilde doğradım. Çok kalın da değil, ince de değil. Bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle bir haliniz hatırınızı sorayım. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şuraları almıştım ama yine bakın şuralarda kalmış. Onları da hemen şöyle alayım. Bizler de çok şükür Allah'ıma iyiyiz arkadaşlar. Şöyle tavamı alıyorum. Şöyle tavama bunları sıralıyorum, patateslerimi. Ben bu patatesi daha önce arkadaşlar iş yerinde çalışırken Meral demişti hani böyle ne yapalım ne yapalım, hani kahvaltıyı her gün aynı şeyler olmasın diye kahvaltıda hazırlıyorduk. Dedi bugün hemen şöyle bir aparatif şöyle yapalım demişti. O günden beri genelde hani çok az malzemeyle ara ara yapıyorum ben, çocukları çok seviyorlar. Şöyle yapalım. Şu ortaya şunları koyalım. Şu kenar kısmını. O zamandan beri ara ara yapıyorum. Gerçekten hani çok az malzeme ile çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunun üzerine şöyle yarım çay bardağı su koyacağım. Şöyle yarım çay bardağı su ilave edeceğim. Evet. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar da zeytinyağı gezdireceğim. Baharatlarımı en son koyacağım. Tuzumu da ilave edeyim. Şöyle birazcık da tuz ilave ettim. Kaşarımızı en son koyacağız arkadaşlar. Bu şekilde ağzını kapatıp ocağıma koyuyorum. Evet, şöyle tavama uygun bir kapakla şimdi ocağımı açıyorum. Açamıyorum. Evet, şimdi açtım. Şöyle orta derecede şöyle iyidir. Şimdi bu şekilde pişmesini bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle kaşarlarımızı da doğrayalım. Şu şekilde ince ince.
Şöyle üzerlerine koyacağız. Patatesim de pişmek üzere. Şöyle şunu ikiye böleyim. Evet. Şuraya baharatlarımı da hazırladım arkadaşlar. Tuzumu içine koymuştum zaten. Şöyle yarım tatlı kaşığı, çay kaşığı kırmızı biberim ve karabiberim var. Şöyle size patatesimi de göstereyim. Şöyle. Evet, patatesimiz suyunu çekmiş. Çok az suyu kalmış. Bakalım pişmiş mi? Hemen şuradan. Evet. Gayet de güzel pişmiş. Şimdi bu aşamada arkadaşlar şöyle kaşarlarımızı koyalım. Patateslerimizi şöyle kaşarlarla taçlandıralım. Patatesli kaşar yemeğin de yanında yatın oldu valla. Şimdi bunlar erisin. Şöyle yapayım. Şunu da birazcık böleyim. Evet. Şimdi bunların tekrardan ağzını kapatıyorum. Şimdi bu aşamada baharatlandıralım arkadaşlar. Şöyle karıştıracağım ikisini şöyle beraber. Şöyle, şöyle elimle atacağım hatta. Evet, şöyle hepsini atayım. Vallahi çok güzel oldu. Evet, hemen şöyle bir elimi sileyim. Altını da kapatıyorum artık. Şöyle hemen sizinle beraber sunum testine geçelim. Ah bir de konuşabilsem, sunum testi diyorum. Tadım testine geçeceğiz. Ah bir de konuşabilsem şöyle. Şöyle şuradan alayım mı bir parça, şu kadarcık bakın. Vallahi kaşarlarla patates o kadar güzel yakışıyor ki birbirine kaşar ve patates. Gerçekten muhteşem oluyor. Azıcık kaşarınız ve patatesiniz varsa kahvaltıya arkadaşlar muhakkak bunu yapın. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle bir parça alayım. Tabii tadını biliyorum zaten ama yine de bir tadına bakmak istiyorum.
Gerçekten muhteşem arkadaşlar. Şöyle hemen ağzını kapatıyorum. Kahvaltıya iyice soğumasın diye. İnşallah böyle beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlarım. Kanalımı beğendiyseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Yorum yazarsanız da çok, beni çok mutlu edersiniz. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz. Bu aralar şöyle kahvaltı türü falan da atmak istiyorum. Videolarımı sık sık atmak istiyorum inşallah. Tabii köye gitmezsem, köye gidersem yine çok sık atamayabilirim. O yüzden inşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.